Seni istiyorum lan dedim gözlerine bakıp.
Efendim?
Seni istiyorum dedim. Şaşırdı. Bir şey diyecek oldu.
Gülten ne oluyor?
Sus dedim. Sus, yorma o güzel dudaklarını eğer beni öpmeyeceksen. Bana bir bakışı vardı. Şaşkın, mahcup, mağrur. O da istiyordu bence ama söyleyemiyordu lan işte. Söyleyemiyordu. O utangaç yüzünü avucuma aldım, öptüm, çatalıma sakladım. Başını eğdi gül yüzlüm, kaçırdı gözlerini. Kaçırma lan dedim. Açtı gözlerini bu sefer. Gördü beni. Elini tuttum sonra yumuşacıktı. Böyle yumuşak el olur mu lan diye bağırdım.
Gülten sus lütfen sus.
Sus dedi. Sus yapma, yanacağız, yalvarırım sus dedi. Yanalım lan dedim. Yanacaksak yanalım. Gülüştük karşılıklı. Ekmeğimi gülüşüne bandım. Doyarım sandım. Doymadım. Doyamadım.